Devam ettim. 28 numaradayız şimdi. Yine bir sözcükle ilgili. Ama hani... Evet şu an onu yapıyorum. Opportunistic Teaching oldu İrem. Bravo. Öğrendiğini belli edin İrem'e. Burada sticker veriyorum. Evet. Which are the following ways of teaching pronunciation? Bu pronunciation ile öğretmek istiyoruz. Helps the student to know or figure out how a word is pronounced while checking a dictionary on his or her own. E, yok mu cevap? Bir D geldi, bir C geldi. Şimdi bir öğrenci, ya siz olun fark etmez, tamam mı? Elinizde sözlük var, kelimeleri okuyorsunuz, tamam mı? Ve bunun ses bakacaksan, eğer hangisi size daha çok fayda sağlar, pronunciation'dan bahsediyoruz. Pronunciation'da bir kelimenin nasıl okunucunu, okunacuğunu, okunacağını e, bilmek, görmek için ne lazım? Edirne lazım. Showing how to read the phonemic symbols lazım. Öyle değil mi? Yani fonetik şart.